Merhaba arkadaşlar. 25'li TYT denemesinde ikinci denemedeyiz. Birinci sorudan başlayalım. Aylin mikrodalga fırında pişirdiği peynirli böreği fırından çıkardıktan hemen sonra böreğin hamur kısmını yediğinde ağzının yanmadığını, içindeki peyniri yediğinde ise ağzının yandığını fark ediyor. Buna göre Aylin'in yaşadığı bu olayın nedeni hangisidir diye sormuş. Şimdi aynı ortamdan çıkartıyorsunuz fakat bir tanesi dilinizi daha fazla yakıyor. Bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi arkadaşlar ısı iletim katsayısı olabilir. Çünkü aynı şartlarda çıkıyor ve bir tanesinde eğer bir cismin ısı iletim katsayısı fazlaysa, yani ısıyı iyi verebiliyorsa o zaman o bize ısıyı daha fazla, daha yüksek bir miktarda verdiğinden dolayı işte dil yanması, el yanması gibi olaylar gerçekleşebilir. Şıklardan da arayacağımız şey bu olacaktır. Mesela D şıkkında bunu vermiş. Peynirin ısı iletim katsayısının hamurunkinden büyük olması, doğru cevap D şıkkı olacaktır. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İçleri dolu ve suda erimeyen K, L cisimleri ile suyun öz kütlesi arasındaki ilişkiyi bulmak için yapılan bir deneyde cisimler serbest boydaki kütlesi önemsiz olan esnek bir yayın ucuna bağlanıp düşey kesiti verilen kaptaki suyun içine atılıyor. Cisimler şekildeki gibi dengelendiğinde yayda oluşan gerilme kuvveti sıfırdan farklı olarak ölçülüyor. Şimdi burada yaydaki gerilme kuvveti, gerilme kelimesi önemli. Yani sıkışma değil dikkat ederseniz. Gerilme olması için de şöyle bir şey olması gerekir. Şimdi elinizde bir yay varsa siz bunu nasıl gerersiniz? İki tarafından asılarak gerersiniz değil mi? Şöyle yaparsanız, içe doğru yaparsanız o zaman sıkıştırmış olursunuz. Bu gerilme değil. Şimdi burada da K ve L cisimleri yayda gerilme oluşturuyorsa belli ki K yukarı çıkmak istiyor. L de aşağıya inmek istiyor. Şimdi K'nin yukarı çıkmak istemesi öz kütlesinin suyunkinden küçük olmasını olduğunu bize söylüyor. Yani DK küçüktür D sıvı. L içinde de tam tersi L'nin öz kütlesinin sıvıdan büyük olduğunu söylemiş oluyor bunun aşağı doğru inmek istemesi. Şimdi buna göre hangisi kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. K cisminin öz kütlesi suyunkinden küçüktür diyor. Evet, burada söylemiştik. L cisminin öz kütlesi sudan büyüktür ifadesi yine aynı şekilde doğru. Burada söylemiştik. Üçüncüsü K cismine etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğü L'ninkinden fazladır diyor. Şimdi bu farklı bir olay arkadaşlar. Kaldırma kuvveti öz kütleye sadece öz kütle bilgisiyle bilinebilecek bir şey değil. Kaldırma kuvveti ancak bunların hacimlerini mesela bilsek o zaman kaldırma kuvveti hakkında yorum yapabiliriz. Çünkü kaldırma kuvvetinin formülü V batan D sıvı G şeklinde. Sıvılar aynı, yer çekimi aynı. O zaman batan hacim hakkında bir bilgi olması lazım ki kaldırma kuvvetleri hakkında bir yorum yapabilelim. O zaman bunun için kesin bir yargıya varamadığımızdan dolayı bu yanlış bir ifade oluyor. Cevabımız da C şıkkı oluyor.
Evet, şimdi gelelim 3. sorumuza. Ayşe ve Burak şekil 1 ve 2'de verilen aynaların yansıtıcı yüzeylerinin önüne geçip aynalara baktığında Ayşe aynada oluşan görüntüsünün boyunu kendi boyundan küçük, Burak ise büyük olarak görüyor. Şimdi görüntülere dikkat edersek bunlar sanal görüntü. Nereden anlıyoruz sanal olduğunu? Çünkü bunlar arkadaşlar aynanın arkasında oluşuyor ve düz oluşuyor. Bu ikisi de sanal görüntünün özelliğiydi. Aynanın arkasında oluşma ve düz oluşma. O nedenle bu görüntüler kesinlikle sanal. Peki gerçek boyutlarında değil. Demek ki aynalar düzlem değil. Bir tanesi çukur, bir tanesi tümsek. Peki hangisi tümsek olur? Hemen söyleyeyim ben. Tümsek aynalarda görüntüler daima cisimden daha küçük oluyordu. Bunun sebebi de tümsek aynanın ışığı dağıtması. Yani şöyle bir tümsek ayna olsa, bunun önünde bir tane cisim olsa mesela, buradan çıkan ışın uzantı odak olacak şekilde paralel gelen bir ışın dışarıya doğru gittiği için görüntüsü bu uzantının üzerinde bir yerde, o üçgenin içerisinde bir yerde oluyor. Yani mesela şurada olabilir. Burada olduğu zaman da zaten cisimden küçük oluyor. Tümsek aynalarda ise sanal görüntüler daima cisimden daha büyük oluyor. Çukur aynalarda. Şu şekilde koyarsam mesela diyelim ki bir paralel ışın geldi. Odak da şurada bir yerde ise mesela uzantısı bu tarafa doğru gidiyor ve buralarda bir yerde görüntü çıkıyor. Yani büyük görüntüler çıkmış oluyor. Şimdi bu özellikten bakacağımız için birdekine Ayşe'nin kullandığına tümsek, diğerinde de çukur diyeceğiz. Cevabımız da A şıkkı olarak bulunmuş olacak. Evet, üçüncü soruyu da bu şekilde A şıkkı olarak bulduktan sonra dördüncü sorumuza geçelim. Özgür öğretmen öğrencilerinden skaler ve vektörel büyüklüklere örnek vermesini ister. Bunun üzerine söz isteyen Ahmet aşağıdaki örnekleri verir. Buna göre hangisinde ifade eksikliği vardır diye soruyor. Şimdi skaler büyüklükleri ifade ederken sadece sayı ve birimin söylenmesi yeterli oluyordu. Fakat vektörel büyüklükleri söylerken yön ifadesini söylememiz gerekiyordu. Yani buradaki ifadelerde gördüğüm kadarıyla hepsinde sayı ve birim var. Mesela 160 santimetre, 400 gram, 100 kilometre bölü saat. Yani hepsinde sayı ve birim var. O zaman eğer bu büyüklükler skaler büyüklükse sorun olmayacak demektir. Ama bu büyüklüklerin içerisinden bir tanesi, yani hangisi vektörelse, vektörel büyüklük varsa bunların içerisinde o zaman yön söylemesi gerekir. Yön de söylemediyse ifade eksikliği var demektir. Şimdi çalışma masasının boyu diyor. Boy dediğimiz zaman skaler büyüklük olduğundan dolayı bir sıkıntı yok. Yöne ihtiyacımız yok. Portakalın kütlesi, kütle dediği 400 gram demiş. Şimdi kütle de skaler bir büyüklük. Yine bunda da yöne ihtiyacımız yok. Babam arabasıyla 100 km/s hızla gitmekte. Şimdi hız kelimesi geçtiği için bu vektörel. Vektörellerde ise yöne ihtiyaç vardı. Fakat burada yönden de bahsetmiyor. Doğu yönünde, batı yönünde, şu yöne, bu yöne falan demediği için bu ifadede bir eksiklik var arkadaşlar. Eksikliği sorduğuna göre cevabımız da B seçeneği olacaktır.
Evet, 5. soruya geldik. Selim sürtünmeli yatay düzlemde durmakta olan M kütleli bir sandığı büyüklüğü sabit ve F olan bir kuvvet uygulayarak şekildeki gibi itmeye çalışmaktadır. Selim sandığı hareket ettiremediğine göre yer ile sandık arasındaki sürtünme kuvveti ve sandığın Selim'e uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi sandığı hareket ettiremiyorsa arkadaşlar bir kere sandığın üzerindeki net kuvvetin sıfır olması gerekir. Yani mesela Selim buradan sağa doğru F ile itiyorsa bunun karşılığında yerde bir sürtünme vardı. Sürtünme de o zaman bu tarafa doğru F ile itiyordur. Yani bu ikisi birbirlerine kesinlikle eşittir. Eşit olduğu için de büyüklük olarak tabii ki ne olmuştur? Sandık hareket etmemiştir yani. Şimdi bu sürtünme ile ilgili olan kısım. Bir de ne demişti arkadaşlar? Yer ile sandık arasında sürtünme kuvveti ve sandığın Selim'e uyguladığı tepki kuvveti. Şimdi etki tepki eşittir diye bir söz var arkadaşlar. Yani Newton'un bulduğu kanun var. Bu da zaten direkt kuvvetin aynı olduğunu söylüyor. Selim buraya F ile F şeklinde bir kuvvet uyguluyorsa bunun tepki kuvvetinde yine F olması lazım. Büyüklükler birbirlerine eşit olması lazım. O zaman o da F'ymiş. Demek ki hem sürtünme kuvveti hem de tepki kuvveti F kadar olacaktır. Cevabımız da C şıkkı olacaktır. Evet, geldik 6. sorumuza. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda trambolin üzerinde zıplayan M kütleli çocuk şekilde verilen kesikli yörüngeyi izleyerek tekrar trambolin üzerine düşmektedir. Çocuk en fazla L noktasına kadar yükselebildiğine göre ne demiş? Hangi ifade doğrudur demiş. Şimdi bakalım. Çocuğun K ve L noktalarındaki mekanik enerjileri eşittir. Bu ifade doğru. Çünkü mekanik enerji, yani sürtünme gibi bir etken yoksa, bir enerji kaybı söz konusu değilse zaten hep eşit kalmak zorunda. Mekanik enerji korunumu diyoruz. Burada sürtünme var mıydı? Sürtünme de evet ihmal edildiği dediği için bu ifademiz doğru bir ifade olur. Çocuğun K noktasından geçerken sahip olduğu kinetik enerji M'dekine göre daha büyüktür diyor. Şimdi arkadaşlar enerji korunumuna göre, yani mekanik enerji biliyorsunuz ki kinetik artı potansiyel. Şuraya yazayım. E mekanik eşittir E kinetik artı E potansiyel. Şimdi bu rakam sabitti. O zaman ne kadar çok potansiyel enerji fazla olursa o kadar kinetik enerji küçük olacak demektir. Ya da bunun tam tersi. Potansiyel enerjinin küçük olduğu yerde de kinetik enerji büyük olacak demektir. Peki potansiyel enerji ne ile ilgiliydi? Yükseklikle ilgiliydi. Yani potansiyel enerji deyince aklımıza hemen yükseklik gelmesi lazım. Şimdi K ve M'yi kıyaslamıştı ya. M mi daha yüksek, K mi daha yüksek diye bakıyoruz. Tabii ki M daha yüksek görüldüğü gibi. M yüksek olduğu zaman potansiyel enerji büyük oluyor. Kinetik enerjisi ise M'de küçük oluyor demektir. O zaman K'deki de M'deki kinetik enerjisine göre daha büyük oluyor demektir. O nedenle EK büyüktür EM ama kinetik olarak yazabilirim. Şimdi çocuğun K'deki kinetik enerjisi M'deki büyüktür ifadesi o zaman doğru çıkmış oldu.
Çocuğu L noktasından geçerken yere göre potansiyel enerjisi M'ninkinden büyüktür. Şimdi L noktası tabii ki en yukarıda, değil mi? Potansiyel enerji de sonuçta yükseklikle ilgili olduğuna göre demek ki L'deki potansiyel hem M'den hem K'den her türlü büyük yani. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru bir ifade. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet, şimdi gelelim 7. sorumuza. Yatay, sürtünmesiz bir düzlemde aralarında D kadar uzaklık bulunan KLM araçlarının üstüne özdeş mıknatıslar yapıştırılarak araçlar şekildeki konumlarında aynı anda serbest bırakılıyor. Her bir mıknatıs birbirini etkileyecek kadar mesafede olduğuna göre KLM'nin ilk hareketleri nasıl olur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar çeker mantığını kullanacağız. Önce K ve L'den başlayalım. K ve L'nin yakın olanlarına bakıyoruz tabii ki. Çünkü onlar daha fazla etkili olacağı için. Mesela S ve S aynı kutup. Bunlar birbirlerini iter. Bu tarafa bakacak olursak N ve S var. Bunlar da birbirini çeker. Yani o zaman S'yi böyle çekecek. M'nin S kutbunu. L'deki N kutbu da bu tarafa doğru çekilmiş olacak. En yakın olanlar bunlar. Yani her birisini tek tek böyle bulmaya gerek yok. Çünkü en yakın olanlar etkili olacaktır. Diğerleri de etkili olacaktır ama daha küçük olduğu için onlara bakmaya gerek yok yani. Mesela K ve M arasındaki ilişki çok da önemli değil burada. Çünkü uzaklar yani. Şimdi buradaki oklara göre K'nin sola yani eksi x'e gittiğini anlıyoruz. L'nin her ikisi de sağ tarafa baktığına göre artı x'e gittiğini anlıyoruz. M'nin de evet eksi x'e gittiğini anlıyoruz sola doğru olduğu için. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.